Thanks for the game, I wish you luck in the round.
Allah.
Welcome for the one, thank for joining.
Welcome, welcome kardeşim, welcome.
Bets.
Pragmatik'teyiz bugün. Matador Bet'teyiz arkadaşlar. Blackjack oynuyoruz. Kardeşim ismin neymiş senin?
Bets love best of luck.
Bunların ismi yazıyor. Antoine.
Ace on my side.
Antoine. Taş kesil ulan.
Dealer shows ace. Insurance offer is now available.
Hayır kardeşim.
You can share the bets. Take your time. And
Evet. Evet, tebrik ederim.
dealer shows hit on blackjack. Thanks for the game, I wish you luck in the round.
Tebrik ederim kardeşim. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Bets boom.
Tebrik ederim kardeşim.
Bets love best of luck.
İki el daha yakarsan beni kaçıyorum Antoine.
4 on my side.
Hadi as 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 ver.
Special compliments for beautiful blackjack 1. This shows for 19 5 Ali.
Oraya verirsin tabii, bana vermezsin.
10 19 to shows 14 on dealer's end and lovely bass for there.
7 açsaydın kardeşim.
Special compliments for winning hands and special for beautiful blackjack.
7 açsaydın. 7 açsaydın.
Thanks for playing.
7 açsaydın, niye 8 açtın?
Luck in the game.
Ayıp değil mi?
Bets boom.
Hı? Ayıp değil mi?
Bets love best of luck. 10 on my side.
10. As açma oğlum ya.
Shows 10.
As açma hadi 2-3 el kazanalım hadi.
12 on 1. Hit on 12. Too many.
Alttan çekti. Gördünüz değil mi? Alttan çekti.
20 on 5.
Alttan çekiyor bunlar beni.
Stand 20 shows 20 on my side. It's a push on 5.
Push push tabi, başka ne olacaktı?
Thanks for the time. I wish you luck in the game.
Başka ne olacaktı Antoine?
Both of you.
Antoine ağzının yerini biliyorum oğlum.
Bets boom.
Ağzının yerini biliyorum Antoine. Ağzının yerini biliyorum Antoine.
Bets love best of luck. 7 on my side. Show 7. 8, 18 was on 5.
Kaldır kardeşim.
17, 10, 19, there shows. 70 on my side. Complaints for winning hands. Thanks for playing. Luck in the game. Bets boom.
Hadi oğlum.
Bets love best of luck.
Bir tane blackjack ver be.
10 on my side.
Ananı sikeyim seni. Straight kaçtı yine.
Shows 10.
Yok lan ne straight? 10 yok ki.
19 was on 5. 10, 19, 10, 13, there shows 20 on my side. Thanks for the game. I wish you good luck in the round.
Antoine sen ne yapıyorsun ya?
Bets boom.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Bets love best of luck.
Hadi oğlum. Yapabilirsin oğlum. Yapabilirsin oğlum.
Ace on my side.
Ananı sikeyim seni. Ya bir kere as açma amına kodum çocuk.
Shows ace.
Ya bir kere.
Insurance offer is now available. You can share a bets.
Yapmıyorum lan. Sigorta migorta yok. Hadi Antoine.
Insurance offer is now over and dealer is now blackjack.
Ha.
20 on 5. What's your decision?
Şimdi bak izleyin beyler.
Stand 20, 11 was on 6.
9 orada. 9 orası ya.
Double on 11, card only.
Gerizekalı asa karşı.
16, shows
Beyler sakın bak karşıda as varsa
70 on my side. Complaints for a winning him on 5.
o elinizde 11 varsa double atmayın.
Thanks for playing both. I wish you best luck you.
Atmayın beyler. Double atmayın. Atmayın.
Bets boom.
Double atmayın. Double öyle kolay kolay atmayın. Paranızı boş harcamayın. Double atılacak yerleri ben söyleyeceğim size. Kasanız yoksa side bet almayın bok gibi. Hissetmen lazım kardeşim.
Bets love of luck.
Blackjack'te his oyunudur. Winning hand'ler bak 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 oynamadım ya.
10 on my side. The shows 10, 5 on 4.
15 kardeşim mesela 15'te 10 var karşıda düşünenler var.
Welcome my thank you for them.
Düşünmeyeceksin kardeşim.
8 on 5.
Böyle bir olay yok Blackjack'te.
15 on 6 chase on 4.
16'ya kadar karşıda 10 varsa çekeceksin. Sike sike çekeceksin ya.
Welcome on 3.
Çekeceksin.
Stand 15. 15 on 5.
6'yı çekeceksin mesela. Bak kafamıza 6'yı ver abi.
What's your 8 on 15.
Ver 6'yı.
8 on 6 chase.
Aferin kardeşim. 18. 18'de çekemezsin. Erkek değiliz o kadar. O kadar erkek değiliz.
Stand 18, the shows
16. Hadi 26.
16 on the stand.
Allah hadi.
And lovely bus for the special compliments for win hands.
Aferin Atan. Aferin Atan. Thanks Atan.
Thank you for the game. I wish you luck as well.
Thank you. Thank you. Thank you.
Bets boom.
Thank you. Thank you bebeğim. Thank you bebeğim. Thank you bebeğim.
Welcome.
Thank you. Where from? I'm from Manchester.
From Manchester. Oh, good. Best of luck.
Good. Good, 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 good. Amına kodum çocuğu.
Do you support United or City? I think red. It's your city. It's your
Ronaldo C'de.
team. 10 7.
Kardeşim soruyor musun bize?
7 on my side. 7, 7 17. 13 was on 4. 8 on 13.
Ronaldo'cuyuz kardeşim. Ölümüne Ronaldo'cuyuz.
8 on 6 choice.
Sen beni winning streak böyle bir 15K'ya çıkartırsan kardeşim Cancelo formasıyla dolaşır.
Ronaldo. Stand 18, stand 18 shows.
Burada Haaland formasıyla dolaşırım.
I'm a Chelsea fan.
Haaland formasıyla yayın açarım.
30 on my side. Lovely bus for the special compliments for win hands.
Sorun değil yani.
Thanks for playing. Good luck hands down. Blue side. From London. Bets up on.
Ve sonra. Hadi kardeşim bak. Hadi kardeşim. Hızlı. Do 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 do. La la la.
Bets are still open.
Bets love best of luck.
Evet.
7 on my side.
Blackjack. Evet. 10, 10, 10, 10. Ananı sikeyim.
Show 7. Complete for 4 pairs on 4, 15 was on 3.
9'u verirsin bence ya.
Hit on 15. Too many. 4 was on 4. What's your decision?
Ayır orayı ikileri. Kardeşim ikileri ayır.
Hit on 4. 14 on change choice.
İkileri ayır.
Stand 14, hit on 12. 1 was on 5.
Matador Bet'teyiz arkadaşlar.
8 on change choice.
5 milyon TL çekim ediyor adamlar. Daha neyini söylüyorsunuz? Adamlar 5 milyon TL çekim ediyor. 10 numara. Matador.
Stand 18, shows
Boğa sitesi kardeşim. Boğa gibi siker.
30 on my side. And lovely bus for there.
Helal lan.
Complex for win hands.
Aferin lan.
Thanks for playing. She luck with you.
Nice oğlum. Nice oğlum. Nice.
Bets pump.
Sü.
I'm a Messi fan.
Messi fan. Fuck Messi. Fuck Messi mate. Fuck Messi. Fuck you. Fuck you man.
Bets best of luck.
Ronaldo'yu nasıl harcadılar bir senede? Bir senede Ronaldo yapılanları adamı o kadar çocuğu öldü bir sene önce adamın ya.
4 on my side. 30 is out. Future half is round.
O kadar böyle kalitesizleştirdiler ki Ronaldo. Ananı sikim seni. Karşıda 4 var. Bir double'lık bir şey versen.
Shows 4. 20 was on 2. Ralio, what's your season?
Kaldık ya. Karşıda 4 varken kağıt çeken orospu çocuğudur. Söylüyorum.
Stand 20. Everyone choose to stand.
Karşıda 4 varken kağıt çeken orospu çocuğudur.
The shows 30 on my side.
Anasına babasına saygısı yoktur arkadaşlar.
And a lovely bus for there.
Aferin. Aferin. Bu kadar.
Special complaints for win hands. Table full of wins.
Çok kolay oyun oğlum. Bak bana söylüyorum.
Thanks for playing.
Benim yayınlarımı izleyin.
She luck and round.
Blackjack yayınlarımı izleyin.
Play round. Let's keep like this.
Karşıda bak. Görüyor musun burada? 5 eldir boşuna kazanmıyor bu adam burada.
Bets open. And now it's time for a shoe change.
Şans değil bu.
In meantime, simply bets.
Doğru oynayacaksın. Doğru oynayan, hızlı oyna, yanlış oyna.
Bets up. Blue shoe, it's a better one.
Matador Bet'teyiz arkadaşlar. Sitenin linki var zaten aşağıda. Herkesi de bekliyoruz. Yorumlarda yorum atan herkese Telegram, Payfix, Discord kanalında bekliyorum. YouTube kanalımıza da abone olun. Olun amına koyayım. Burada boş boşuna yayın yapıyoruz burada.
Thanks for patience. Bets best of luck.
Sohbet muhabbet ederiz. Gelin taktikler yaparız. Çekilişlerimiz oluyor her gün. Destek olun yani. Yeni başladık biz de.
7 on my side.
Eğleniyoruz hep beraber burada. 8. Heh, şimdi bak. 11 var, 7 var karşıda.
Shows 7. Complete for pairs on 6.
7 varken double atılır mı?
7 on my side. 12 was on 2.
Atılır.
What's your decision?
Ama mesela 9 falan olsa, 9-10 olsaydı atmayacaktım. Hadi oğlum. Bu double'ı ver. Ver double'ı.
12 rooms on 2, also see you.
Double ver.
12 rooms on 1, 10 for Jim.
Double ver, şerefsizlik yapma. Ver onluyu.
Stand 12, 50 rooms on 3, 50 on 15.
Ver onluyu. Ver. Hadi. Ver kardeşim.
Too many. Stand 19, double on 11, 1,000 Malik.
Ver. Tabii ki de double onlu.
Beautiful 21 for you.
Aferin kardeşim, benim kardeşim Anton.
Stand 20, hit on 13 Hassan. Another beautiful 21, shows. 9 on my side. 13 on dealer's hand and 7 for the special complex for winning hands.
Açma 8. Ay. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler Türkiye.
Thanks for the game, I wish you best one follow along.
Teşekkürler.